Evet arkadaşlar, e, e, yeniden merhabalar. E, bugün part ikisini çekiyorum. Az önce videoyu yayınladığım için hala yerinde e, şey ayırmadım bunları. Nerede lan testim? <laughs> Testim yok. Evet, buradaymış bir yerde ama. Evet, testimi yaptım. E, part ikisi geldi yani. Hani ben e, tablet düşürmedim aslında. Şu şekilde oldu. Ben e, tam alacaktım tableti. Yerine koydum. Böyle yerinden kıpırdadı. Ben onu alayım derken e, kayıt bitirdim. Yani kaydı da tekrar çekemeyeceğim için. O şekilde yani. Şimdi testimizi bulalım. Nereye koymuşum ben o testi? Evet arkadaşlar, testimi mi kaybettim? Bir şuraya bir koyayım. Ee, eski yerinize hoş geldiniz. Hatta şöyle yapalım. Evet. Hoş geldiniz eski evinize. Ha hay ay hay. Evet, bunları tutacak baskı olması lazım. Evet arkadaşlar, testim buradaymış. Evet, gördüğünüz gibi e, dört soruya kadar yazmıştık. Şimdi beşinci soruyu yazalım o zaman. Defterimiz de burada. Burada bu şekilde. Defterimizi yanımıza koyuyoruz. Bu sefer bu kalemle yapmak istemiyorum. Zaten yanlış şey varmış. Şu kalemlerim varmış. Bu kutunun içinde. Kedili bir kutunun içinde. Bunun içinde içerisinde e, en güzel Faber-Castell kalemim var. Uçlu. Faber-Castell markası da hatta şuradan görebilirsiniz. Ay bir dakika. Faber-Castell. Evet, şimdi bu kedi kabı da yerine koyuyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ne yazacağız? Bakalım İngilizce yerine. Bakalım. Ee, aralarından hangisi çifttir yazalım. Ee, beşinciye. Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday. Evet, şeye bakıyorum arkadaşlar. Ona göre yapacağım çünkü. Evet. O zaman sorumuzu yazmaya başlayalım. Ee, aşağıdakilerden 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 hangisi ise hangisi hangisi çifttir?
Evet, A şıkkımıza double yazıyoruz. Yani has cevap. Double yazdık. Yani has cevabı çift. B yazıyoruz buraya. B'ye de control yazalım. Yani ülke, bu arada yanlış yazdım. Şu an e, country yazdım. C'ye C'ye A G yazalım. Yani yaş Egg mi? Egg diye okunuyordu sanırım. D'ye de D'ye de hmm, evet. Bunları da yazdım. Ee, bu arada hepsinin cevabını biliyorum şu an. E, kolay sorular bunlar. Evet, şöyle buraları düzlemek için koyalım ve size de boş yerleri gösterelim. Altıncıya geçtik. Evet, altıncıya geçtik. Gerçekten de altıncıya geçebiliyoruz yani. Ee, ne yapalım? Evet, şimdi haftadaki günler, hafta günlerinin günlerinin hangisi hangisi doğru? Bu sefer e, B'ye yapacağım. Güzel gizemli soruyu. Şimdi ilk olarak buraya şöyle yazmak istiyorum. Sunday'den başlamak istiyorum ama gerçekten Sunday, Sunday, Mon, sonra her her day yapmak istiyorum ya. Her her day miydi neydi? Half day mı? Hmm, half day'dı. Wednesday yapalım, boşverin. Wednesday night. Night yazacağım çünkü öyle yazılıyor yani, day yazılmıyor oraya. Wednesday night yazılıyor. Thursday yazacağım. Hayır, Friday yazalım. Friday. Friday. Monday. Monday.
Saturday. Saturday. Saturday, ondan sonra da Saturday'ı yazdım. Sunday'ı yazdım. Saturday'ı yazdım. Monday yazdım. Friday yazdım. Wednesday yazdım. Yani Wednesday yazmışım. Sunday'ı da yazmışım. Yazmışım. Pazartesi de yazmışım. Hefta yazacağım o zaman. Evet. Tamam. Hefta. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir şey eksik. Sunday'ı yazdım mı? Sunday'ı yazdım. Saturday'ı da yazdım. Monday'ı da yazdım. Wednesday'ı da yazdım. Thursday yazdım mı? Hayır. Thursday. Thursday yazdım buraya da. A yazalım. A B Bizden bir şey B B A B C yazıyorum sadece C'ye kadar. A B Monday night Thursday Thursday Yazmışım canım. Thursday Friday Friday. Bakın Y'yi sürekli yanlış yazıyorum. Saturday Saturday Bu sefer doğru yazdım. Sunday Sunday. C de şöyle olsun. Bakın en yanlış olsun burada. En yanlış şey de olabilir ama A da olabilir. Ee, Sunday'dan başlıyor. Ama yanlış. Saturday. Saturday.
Arkadaşlar çok şey kriz var bende. Friday. Çok üzgünüm. Ay çok üzgünüm arkadaşlar. Friday. Friday. Ay yanlış yazdım. Arkadaşlar herkesten, hepinizden çok çok özür dilerim. Lütfen beni affedin. Ama gerçekten benim suçum değil. Gerçekten alerjim var. Bizim evde toz varmış. <laughs> Yani gidip temizlik yapacağım. Thursday yazalım. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Thursday. Thursday ve Monday. Sizce hangisi doğru yani? Evet. Altıncı soruya kadar yapabildim arkadaşlar. Yedinci soru. Burayı da dolduralım mı? Sizce? Yani bazıları öyle yapmaz ya. Böyle resim çizimi yazalım. <laughs> Burada bir küçük bir bilgi verelim. Ee, küçük bir bilgi verelim. Bakalım.
Böyle küçük boyalarım var biliyorsunuz ki. Bilmeyenler vardır biliyorum. Ama bu küçük boyalardan kullanacağım. Gelmiyor. Elime gelir misin lütfen? Gerçekten. Gerçekten küçücük oldukları için gelmiyorlar. Evet, pembe bir boya var. Ondan sonra e, küçük minik boyalardan en sevdiğim renk. Burada rengi çok iyi veriyor rengini. Sonra normal gerçek en sevdiğim renk mor. Mor ama mavi gözüküyor. Kapalı mavi gözüküyor kamerada. Çünkü şey sonra turuncu. Turuncu da James Olmaz'ın en sevdiği renk. O şekilde. Diğer taraflarını hepsini full yeşile boyayacağım. Yeşili sırf çok seviyorum diye. Hayır, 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 lütfen, hayır, lütfen geçmemiş ol. Oha. Kağıda geçmiyor. Şu tarafına o zaman yeşil yapalım gerçekten de. Çünkü bozmayalım, bozmayalım ki güzel olsun. Bu şekilde gitsin. Burası yeşil olsun. Ben bu testi yaparken de size çekeceğim. Yani isterseniz sizlere çekeceğim. Bu testi bir zarfın içine koyacağım. Öbür teste geçeceğim. Öbür test yapacağım. Ama bu test, ben böyle testler yapıyorum cuma günleri. Normalde. Çözüyorum sonra. Sonuna kadar yapıyorum bu arada. Sonra kırmızı yapalım. Kırmızı yapalım. Sarı, kırmızı, yeşil. Ve mavi ekleyelim. Evet, resim çizelim anlamına getirmiştim. Bakalım anlayabilecek miyiz? <laughs> Böyle şeyler ekliyorum buna. Çok değişik yapıyorum. Kırmızıya kalpler ekliyorum. Annem geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi. Evet. Buna böyle böyle denizler çizeceğim. Abla! Anne! Şey, Emine niye bağırdı sana?
Dövdüm onu.
Ne yaptı?
Öylesine.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ha?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Gel hadi yemek yapalım.
Tamam, gelirim şimdi. Evet arkadaşlar, böyle şekiller çizdim. Buraya da boyayacağım. Buraya şöyle şeyler çizeceğim. Evet. Evet. Ben o yüzden mi makineye yerleştirdim anne? Evet arkadaşlar, ben bu arada makineye yerleştirip direkt şu videoyu kontrol ettim. Ondan sonra yüklendiğini gördüm. Part ikiye hemen başladım. Evet. Buna da bu şekilde.
Boşaltmamışsın Yağmur.
Anne ben sen öyle bir şey de.
Seni boşalt demiştim ama.
Vallahi duymadım. Anne duysaydım yapmaz mıydım? Anne.
Tamam yaparım. Bana yardım edecek misin?
Edeceğim, geliyorum. Buraya bakar mısınız? Bir sürü boşluk bırakmamışım resmen. Hiç yani bırakmamışım. Evet, şöyle yapıyoruz. Böyle bir şey çizesim geldi bir anda buraya. Şöyle, şöyle bir şey çizdim. Buraya da full büyük kalp çizdim.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey çizdim. Siz çizmeyebilirsiniz. Ee, çok dikkat çekici video oldu. Yağmur yazıyorum da buraya. Yağmur. Yani bu şekilde ismimi yazdım. Buraya da soy ismimi yani Aydel. Aydel. Anne Emine'yi ne yaptın sen? Niye sana öyle bağırdı ya? Evet arkadaşlar, benim testim bu kadardı. Bu şekilde şeyler yaptım. Bakın hatta şöyle gelin bir yanıma gelin. Yüzümü görmediniz hiç. İlk olarak şu sayfaya bu şekilde yazdım ama ben kamerayı tersten koyuyorum çünkü çalışmaması bu şekilde. Ee, bu buraya az test yazıyor ama gözükmüyor pek. Bakın burada birinci sorumuz. Birinci sorumuz şu. Burada sizce hangi mat- hangisi matematiktir yazmışım. A. Drama, B. Turkish, C. Art, D. Math. Yani çok kolay. Evet. İkinci sorumuz aşağıdaki şıklardan hangisi çarşamba günüdür? A. Monday, B. Saturday, C. Friday, D. Wednesday night. Üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi resim çizmektir? Ee, A. History, B. Draw pictures, e, C. Geography, D. Maths. E, bu sorunun cevabı da çok kolay tabii ki de. Ama şimdi söylemiyorum çünkü yaptığım zaman size söylerim. Dördüncü, hangisi milliyet uyruktur? A. Elementary School, Elementary School, B. High School, C. Nationality, D. Enjoy. Beşinci soru, bu da çok kolay üstündeki. Aşağıdakilerden hangisi çifttir? Yani double. <laughs> Aa, ya söyledim ama. A. Double, B. Country, C. Egg, D. Cruise. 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 Cruise.
Altıncı, hafta gün, haftanın günlerinin hangisi doğru? Hafta günlerinin hangisi doğrudur? Şimdi A şudur. Sunday, Wednesday night, Friday, Monday, Saturday, Thursday, Thursday çok e, karışık. Kesinlikle bu olamaz. B. Monday, Thursday, Wednesday, Wednesday night, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sizce olabilir mi? <gasps> Kesinlikle olabilir. E, C. Sunday, Saturday, Friday, Tuesday, Wednesday night, Thursday, Monday. Arkadaşlar bu full tersi. E, yedinci. Draw stress. Bir de nokta nokta nokta. Sizce yani resim çizmek diyor. Yani buraya da şöyle bir şey çizdim. Resim çizim yazdım işte. Buraya böyle bir şey çizdim. Ondan sonra altına ismimi yazdım. Soy ismimi yazdım. Böyle bir şeyler çizdim işte. Yani o şekilde bir test yaptım. sekizinci soruya kadar. Puanımı kaç olacak bilmiyorum ama İnşallah yüz olabilir. İnşallah yüz alırım. Ablam bunu bana verecek akşam. Şimdi arkadaşlar e, siz de bu testi yazmayı unutmayın İngilizce testine. Yarın belki matematik testi gelir ama şu an yani full kafamı derse verdim. E, biliyorsunuz ki okullar açıldı. Bundan sonra e, kafamı hep derse vereceğim arkadaşlar. Mutlaka siz de kafanızı derse verin. E, o zaman görüşürüz. Görüşürüz.